Selamlar çok sevgili YouTube. Bugün Çatay, Hauhet, Minerva, Loreli, Ninackova, Tolga Şener, Bilal Fagovner, Hakkı ve ben Deniz efendim. Feign oynuyoruz. Kafamızı dağıtalım dedik. İnsanlara olan kılımızı, sinirimizi e, birbirimizden çıkaralım dedik. Aşağı tarafta biricik Twitch chatimin sizlere bol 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 selamları var. E, eğer ki bu tarz ilginç, küçük, farklı ya da büyük yapımlardaki öneri seviyorsanız, beğeniyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve aşağıda yorumlarda hem bana hem de chat'e e, birer şaplak atmayı unutmayın. <laughs> Yanaklarımıza. Yani suratımızdaki yanaklarımıza.
Haydi ver coşkuyu, haydi.
Ha. Teşekkürler.
Evet.
Evet, yani onu da benim <laughs> şimdi çok yanlış oldu.
Haydi.
Chat açık mı tutayım, kapatayım mı ben?
Hocam, açsana.
Ne diyorsun?
Abi biz moderatör
Hocam
Kapatabilirsin.
e, ben ondan önce şey demek istiyorum. Hebele katil.
Nasıl yani böyle katil? Böyle katil mi?
Evet.
Mehmet?
Sen nesin peki?
kalbini çaldım.
Hebele katil oldu. Ben değilim ama ben masumum.
Mehmet? Mehmet?
Ya bir de ya
Ya bu ikisini yan yana
Ya yalan söylüyor abla ben.
ya evet
oturtmayacak.
Ben ben ekonomistim.
ya Allah.
Allah aşkına.
<chuckles>
Ben ekonomistim.
He, bas bas bas.
Ver abi. Verme vermem vermem. Dur başka birine vereyim.
Bilal sen gel benim yanımda oyna.
Ben aldım bile oğlum. Ben aldım bile.
Kim?
Hep böyle oluyor ya.
Ben...
<chuckles>
Her seferinde yiyoruz bunu.
Kardeşim kim oy vermiyorsa lütfen versin. Hak eden insana. Teşekkürler. Sağ olun. Evet. Dur dur dur.
Gel aşk öyle dur bana. Dur bana.
Çağatay.
Bence Lale doktor. Bence Lale doktor.
Çağatay.
Lale.
Bari bir gece huzur ver ya.
Yüzde yüz. Kapayım mı sizi, tamam. Hiç öyle pembe sevimli falan gözüktüğüme bakmayın yani. <laughs> Hiç.
Kesin bu ikisi yaptı. Ben bir dövüp geliyorum.
Kaküllerim yüzünden. Kaküllerim. <laughs>
Öyle vurma anama.
<laughs> Onu yapma işte, onu yapma.
Hocam ilk geceden de iki kişi öldürmezsiniz ya.
Dur dur, biriyle birilerine bir şey oluyor. Dur.
Ne oluyor ya?
Oba!
Üç kişi mis gibi.
Üç kişi gitmiş.
Hakkı hoş geldin kardeşim.
Oo.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Siz mi öldürdünüz lan beni?
Bir şey diyeceğim.
Gözlü gitmiş.
Bilal'i de mi?
Abi üç kişi gitmiş abi.
Barış sonraki oyuna gelecek misin?
Oy.
Oo!
Mahvoluyormuşuz.
Hayda.
Hmm, arkadaşlar şimdi öncelikle herkese günaydınlar diliyorum. Bu korkunç bir
Günaydın.
Günaydın.
tablo.
Günaydın.
Evet, evet.
Bu korkunç, ko- korkunç yalnız bu korkunç bir tablo.
Evet.
E, çünkü üç ölümüz var. Bu demek oluyor ki hem iki kötümüz var hem bir seri katilimiz ya da hırsızımız bir şeyimiz var. Şunu demek isteyen var mı? Ben hırsızdım. Bir hatadır bu gece ettim eyledim. Bundan sonra bu köyün iyiliğine çalışacağım diyen var mıdır?
Eee, hırsız yok sanırım. O soru işareti olarak çıkıyor.
Öyle gözükmeyen
Evet evet hırsız yok. Bayağı seri katil.
Seri katil var.
Doğru, doğru.
Zeki biri.
Ee, o halde şöyle başlayalım. Ee, Enes'ten başlayalım. Enes Bey buyurun. Dün gece neler yaptınız?
Merhabalar, merhabalar. Be şey yaptım. Keyif yaptım ya.
Evet.
Fıstığımı aldım televizyonun karşısında. İşte Netflix'e yeni bir şeyler gelmiş gene. Yeni keşfete girdim.
Bomboş konuşuyorsun şu anda.
Teşekkürler.
Yani çok, çok bir şey yaptım söylenemez. Klasik.
Çıkmadınız mı yani dışarı?
Evet, çıkmadım.
Hmm, Tolga Bey?
Öncelikle herkese selamlar. Ben de bugün gece bol bol su içtim. Başka da hiçbir şey yapmadım. Bol bol su içtim. Hala da su içiyorum.
O ne demek ya? <laughs> Ha tamam tamam peki.
Hiçbir şey yapmadım. Oturdum evimde.
Ee, Ninackova.
Ben oturmadım. Ben bir şeyler yaptım ama yanlış yapmışım.
Öldürmüş olabilir misin yanlış?
Yok, hayır hayır yok yok öyle
Kesin öldürürüm.
Bunu keşke söylemeseydin.
şey öyle şey.
Sus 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 sus. Sus tamam anladık sus.
Tamam.
Evet pamuk şeker.
Ben henüz bir şey yapmadım.
Ya.
Yoksa bir şey mi yapacaksın?
Niye üç ölü var o zaman Azam?
Hazal.
Yani
Bilmem.
Hazal.
Azam.
Abla, henüz bir şey yapmadım.
Beni seviyor musun?
Evet.
Tamam ben Hazal'ın masumiyetine inandım. Evet. Polat Alemdar konuş.
<laughs> Ee, ben bir şey yapmaya çalıştım fakat engellendim ve eğer engellenmeseydim şu an bir kişi yaşıyor olacaktı.
Keşke bunu da demeseydin.
Evet çok iyi boklar yediniz gerçekten şu an. Çağatay sen ne yaptın?
Ama yani ben,
Valla benim rolüm aslında çok önemli. Ama şu an kullanmadım henüz.
Arkadaşlar info olmadığı için atla diyeceğiz ama yani bu geceden sonra ne bokumu yiyeceğiz biz?
yani bitti oyun, evet.
Evet oyun bitti yani.
Nasıl?
Ne yapacağız biz böyle?
Nasip de varsa
Acaba acaba S K kırmızılardan birini keser mi?
<laughs> Acaba.
Ay hadi inşallah.
Umuyoruz. Hadi bakalım.
Hadi inşallah onlardan birini kesersin kardeşim. Yolun açık olsun. Kategoriyi değiştirdik mi bu arada sevgili modlarım?
Hı hı.
Chat'te çıldıranlar var.
F beş at. F beş at. Ben hala boşluğa basıp konuşuyorum ama.
Bu arada Barış Zorba geliyormuş efendim. Ona Discord'da yetkisini metkisini verirsek çok sevinirim. Öpüyorum sizi şimdiden. E hadi atlayın o zaman. Geç. Geç.
iyi geçelim.
Hmm. Ay inşallah beni tutmazlar. Çok korkuyorum. Ay. Ya S K gelme be. Ay. Ben hiçbir şey demedim. Ben gideceğim.
Bir kere yetmiyor mu ya? Bir kere yetmiyor mu ya?
Ben biliyorum başıma geleceği. Ee, öncelikle polise çok teşekkür ediyorum.
Sevgili Nina, o masum yüzünün arkasında ne var?
Efendim. Ne varmış? Ne ne varmış?
Ha, tamam, pardon, pardon.
Ne varmış? Ne?
Pardon, kusura bakmıyorsun. Çok özür diliyorum.
He, çıkar kimlikleri gel buraya.
Eee,
Çok özür diliyorum. Çok da iyi birisin.
İnanın iyi oldu bence bu arada çok belli. Ben sevgili polisimize bir şey demek istiyorum. Eğer ki dün gece beni tutmamış olsaydınız Ahuet'i kim öldürdü bulacaktık. Teşekkür ediyorum kendisine.
Hımm.
Buyurun Enes Bey, hala dün gece ne yaptığınız hakkında hiçbir fikrim yok. Buyurun. Bir dakika, şunu diyen var mı peki?
Hiçbir şey yapmadım.
Benim öyle bir görevim var ki poponuz yer yerinden oynar diyen var mı?
Benim yok.
<laughs> Ya İbrahim değil mi?
Senin var mı?
Bir dakika dur bir saniye, chatim, chatime haberci İbrahim Haskaloğlu geldi. Bir saniye onunla <laughs> konuşuyordum.
ne?
Hayır demiş ki hani polisliği aşağılamaktan dolayı e, şey yaparlar mı, dava açarlar mı demiş. Ben az önce polise bir şeyler dedim ya oyundaki. Evet Enes Bey, siz bir şey, kimse de gülmedi şakaya, inanılmazsınız.
Evet.
Tolga Bey siz ne yaptınız?
Ha, pardon.
Ee, ben, ben Nina'yı
Allah şaka yapmadım.
Sana
gözledim. Nina muhteşem biri. Onu söyleyebilirim. Gerçekten inanılmaz biri yani.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Şimdi ben bir şey demek istiyorum sadece. Tek bir aklımda bir soru var Tolga Bey sizinle alakalı.
Hı.
Tabii ki.
Siz bugün rolünüzü kullandınız. Vekil çıkmadı.
Doğrudur.
Ve siz ve siz şeysiniz.
Evet.
İspikçisiniz.
Evet. İyi ispikçiyim hem de.
Hmm.
Muhteşem bir ispikçiyim.
Nina'yı sevdirmiş olabilir mi diyeceğim de Nina'nın iyi olduğunu biliyoruz. Şey çünkü Erencan iki kişi geldi bana diyor. Biri S K olduğunu varsayarsak Tolga da rolünü kullandıysa dediğiniz gibi olabilir, evet.
Eren abla da e, polise yakalanmış. Yani o da şu an şüpheli
Evet evet ben de kalabilirim ama ben birine bakmaya gidiyordum.
Ama şöyle, ama şöyle.
Tolga ve Hmm.
Ben Ben kötü bir birey olsaydım
Hı.
Hı.
derdim ki Nina kötü bir birey. Zaten şurada bir tane S K, iki tane kırmızı var. Hazır polisi astırırdım. Yeşillerden biri de giderdi. Ne olurdu? Yeşiller yine biraz alırdı. Kırmızılar ve S K'nın önü yine açılmış olurdu.
Bir şey söyleyeceğim bu arada.
Ama ben böyle bir şey yapmadım.
S K bu gece e, kil aldı mı almadı mı o da bizim için çok tedirgin edici şu anda.
Aa. Ha ama o da Hı.
Ya.
Acaba S K...
Hı.
Hmm.
Acaba aynı kişiye mi gittiler?
Eh.
Hı.
Ya da öyle yaptılar.
Ya da, ya da bir de şöyle bir şey var.
Biraz düşündürücü.
Anladığım kadarıyla Nina Hanım sevgili Pelin Hanım'ı tutmuş.
Ey ey ey.
Aa, rolünü claimlemeseydin.
Okey.
Tolga.
Ha yani her neyse tamam, biri tutmuş.
Tolga.
Öyle hala üç tane
Biri tutmuş.
Yo, beni beni polis tuttu.
katil var.
Zaten şimdi şöyle Enes hiç çıkmayan bir görevim var dedi.
<chuckles>
Hazal ben daha henüz hiçbir şey yapmadım dedi. Çağatay benim önemli bir görevim var dedi.
Evet, sıranı bekliyorum.
Evet, bu gece kullanacağım.
Tolga ya Tolga Bey kötü ispikçi. Ee, ya ben kötü bir insanım. Kötü gözcülük var mı kız? <laughs> Bilmiyorum.
Vardı.
Kötü gözcü var.
Ya ben kötüyüm ya, ya ben kötü bir gözcüyüm.
Çağatay sen ne yapıyorsun?
Abi ben ispiyoncuyum da bu gece evet kullanacağım zaten.
Hoşça kal.
Hoşça kal derken
Ha?
Nani?
<laughs> Çağatay kendimi. Hmm. Zor kazanmadım. Eğer bu gece, eğer bu gece ben tutulmazsam biz kazandık. Biz kazandık. Bence Hazal S K. Oh my god. Oh my god. <laughs> İnanamıyorum şu an. Benimle uğraşmanın.
Hoş geldiniz. Aa, hoş geldiniz. Siz de hoş geldiniz. Hoş. Ha. Harika.
Niye oldu ya?
arkadaşlar günaydın. Hazal bir şey diyeceğim.
Günaydın.
Günaydın.
Eline insan kanı bulamaya şey yapmıyor musun?
<laughs>
Efendim, anlamadım.
Ya bu görevim de deliymiş.
<chuckles> Deliymiş bir de.
<laughs>
Kim bilir ne yapıyor yani. <chuckles> Ben bir şey diyeceğim Hazal.
Efendim Çağatay.
Neden insan kanını şey yapıyorsun? Ne kadar saçma bir cümle.
Sen neden yapıyorsun?
Benim alakam yok.
Bir dakika, Çağatay mı kötü?
Kuru iftira bu.
Çağatay kötü bence.
Kuru iftira. Abla ne Çağatay kötü. Kazandık zaten.
Burada tek kuzu ben kaldım.
He, günaydın.
Bence Tolga bu arada. <laughs> Günaydın
Ben
Günaydın.
Tolga, nasılsın? İyi misin?
Sevgili seri katil. Sevgili seri katil.
Değil mi?
Bak. Bak kırmızılardan birini araya, aradan çıkartıp sevgili seri katil.
Bundan sonra senin adın, bundan sonra. Bundan sonra senin adın Alavettin.
<laughs>
Kırmızılardan birini aradan çıkartıp sonra sen diğer kırmızıyı kesersen gelip beni de kesebilirsin tekrar. Haberin olsun.
Öyle mi oluyor? Şimdi ben oy verdi onlar zaten. Ee, ben de oy vereceğim.
Aa, Hazal mı verdi lan ikinci oyu zönk diye?
Yani bence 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 kırmızı.
Yazıklar olsun Hazal, bir şey değil mi?
Ya bir şey söyleyeceğim. Acaba gece hep birlikte mi Tolga'yı öldürsek? Ben de bir onu düşündüm. Of ya, tamam, neyse hadi.
Yok yok yok, ben Hazal'a günahım kadar güvenmedim şu an.
Tamam tamam hadi.
Kesin bizi mahveder.
Ben de oy vereyim.
Hmm, doğru doğru.
Yani yapacak bir şey yok. Sizi tanımak
Hoşça kal
Hazal lütfen.
güzeldi.
Tolga. <laughs>
<chuckles> Hazal beni öldürecek.
Ya ben diyorum ki bu gece Hazal'a gidelim ikimiz de.
Yani bir bakalım.
Hatta şöyle yapalım, ben rolümü kullanayım, böylece Hazal'ı hiç kill alamasın.
Hayır, o S K nasıl kiralamasın? Hayır, öyle bir şey yok.
Ben hedefimi seçtim.
Polis değil miyim oğlum ben? Ben polis değil miyim? Tutabiliyorum. Seni öldürecek Çağatay bu arada.
S K'yı tutamaz.
S K'yı tutamıyorsun abla.
S K'yı
Okey tamam, ben öldürüyorum hep.
Şu an kaybettin.
Sen uyu, sen ölüsün. Falan sinirleniyorum.
Pardon.
Öldürdüm işte. <laughs> Allah, D K kaçı o yazmış.
<chuckles>
Öyle bir panik.
Aa, bak ya ayıp ha. Gerçekten gelip beni mi öldürüyorsun?
Evet.
Evet diye.
Bir dakika, o seni öldürdü. Ben onu öldürdüm.
Mesela biz kazandık.
E biz kazandık. Ben kazandım hatta. <laughs> Çağatay çok beceriksizsin ya.
Vay. <laughs> Biliyorum.
Kötüsün Çağatay.
Arkadaşlar e, ya bir natural koyalım. Diğer türlü zınk diye gidiyor çünkü.
on bir olacağız ya Pelin abla, ellemeyebiliriz aslında.
Aa, doğru doğru ablacığım, doğru.
Evet, evet. Aa, Hazal neymiş?
Ama bir daha seri katil gelir mi? Bir de öyle bir şey var.
Evet, o random geldiği için çok şeydi.
Doğru. Hoşçakal ortim ortağım.
arada-
Barış bir odaya girsin, Çağatay çeksin onu, bir Steam'den ekliyoruz.
Çekeyim canım.
Tamam. Efendim eğer hazırsanız Barış Zorba'yı alıyoruz şimdi buraya.
Altta bir odaları.
Evet. Ben ekonomistim.
Bu sefer vermeyeceğim.
Aa!
Yok, ben akıl ben akıllandım.
Hocam, Lütfen iki kişi yönetsin ülkeyi, şey burayı ya.
Ben akıllandım, hayır.
Kim yönetsin?
Biz biz.
Ben genç yeteneğim. Genç yetenek konuşuyor.
Ya siz ikiniz ben Nina'ya ver.
Ben köprü yapacağım. Ben köprü yapacağım. Lütfen.
Nina köprü mü yapacakmış?
Ya
Ver Nina'ya, ver
Veriyorum.
Çağatay'a vermeyin Çağatay.
ver, yapıştır. Yapıştır Nina'ya.
Evet evet.
Ben
Evet.
Sonra da
verdim.
Daha güzel başka ne söylüyor?
sonra da sıçtım galiba'ya veririz.
Teşekkür ediyorum. <laughs>
Kim kim kim? Gideceğim. Öptüm merak.
Ne oluyor ya?
O ses senden mi?
Ay yeto.
Günaydın aşkolar.
Günaydın ya.
Günaydın.
Oha, yine mi?
Deli geliyor lan.
Benden gitmiş ya deli rollü.
Ee, Çikitayım.
Hmm.
Aa, doktor gitmiş.
Evet şimdi eee, sevgili Halk. Size de sorardım ama benim daha önemli bilgilerim var şu an. Ben dün Çağatay'ı izledim çünkü. Ben dün Çağatay'ı izledim. Üç kişi gitti. Ee, açıklıyorum bu üç kişiyi. Biri çok üzülerek söylüyorum.
Biri benim.
Evet bir, bir, biri siz. Evet sizi söyleyecektim tam.
Ben, Ben gidip tuzak kurdum
Pe Pelin Hanım neden gittiniz?
Diğeri de benim.
efendim.
Bilal abi sen niye gittin?
Ben gözcüyüm. Ben de gözlemeye gitmiştim.
Hmm. Lorelin sen niye gittin?
Ben de gittim. Ben de gözlemek için gittim.
Aa, herkes gözlemeye gitmiş. Ne oluyor?
Bir şey soracağım. Gözleme nasıl gittiniz ya?
Ama Ben gözlemek için...
Şeye takılmıyor musunuz? benim tuzağıma, benim tuzağıma nasıl takılmadınız?
Peki beni görmediniz mi?
Hayır. Ya ben görmedim.
Lorelin, Bilal, bakın şimdi ikiniz de gözlemeye gittiyseniz sizin de beni görmeniz gerekiyor. Ve Pelin abla benim de tuzağa takılmam gerekiyor.
Ben şu an zaten ona şaşkınım.
Ben...
Tuzağa nasıl takılmadınız?
Nina söz hakkı vermedin ki, sen direkt atladın.
Yani.
Biz söyleyecektik normalde.
Tamam bir dakika, ben, ben şimdi gör, görüyorum soruyorum. Yani biri başkan olsaydı ben de izin isteyecektim.
E tamam işte, ben de sana şunu söylüyorum.
Bunları söyleyecektim zaten. Evet şu an konuşabilirsiniz. Kim konuşmak istiyor?
Biraz salağa niye gitmiş? Ben dedim ki ben dedim ki efendim ben gittim çataya.
Konuşacağım mı?
Tuzağımı bıraktım. Sonra da huçi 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 evime geri döndüm. Teşekkürler. Ekstra bir bilgim, infom hiçbir şeyim yok.
Ee, şöyle bir şey. S K falan gelmiş olabilir.
Bu aptallar niye gitmişler?
Çünkü tuzak kuran birisi ama bizim üçümüzden birisinin basması gerekiyor. Şu an bir, aramızdan biri yalan söylüyor bu arada.
Ee, aşağıdaki öldürme simgelerine bakarsan S K değil mafya.
Ee, yok o bizde hepsinde aynı gözüküyor.
O bizde gözükmüyor hakkı onda.
Aa, o bizde mi? Pardon, ben
Evet, yani şu an
Ölünce gözüküyor.
değişiyor sandım.
Tuzakçı kimdi bu arada?
Ben ben tuzakçıyım.
Pelin abla tuzakçıyım dedi.
Ben tuzakçıyım
Tamam, Pelin ablanın attığı tuzağa biz yakalanmadığımıza göre ya Nina ya da Ha, evet öyle bir seçenek de var bu arada.
Pelin deli de olabilir ama.
Kim, ben mi deliyim?
Üçümüzden birisinin net yakalanması gerekiyordu bu arada.
Bence ben deli değilim bu arada.
Ya deli olmaya da bilirsin de.
Ya ilk geceden belli olmaz.
Ya da üç, ikisinden biri yalan söylüyor yani.
Ben deli değilim. Ben çok zeki bir kadınım. Sakın bana bir daha gaslighting yapmayın.
Ya da biz yalan
Bu delidir şeklinde. Yuvanızı yaparım sizin.
Ah deli.
söylüyoruz.
Bilal abi peki sen kimleri gördün? Gözleme gittiysen.
Söylüyoruz ya. Kırmızı, açık pembe, mor.
Hmm.
Ya burada şimdi Hazal'a sorsan Hazal da aynı şeyi söylüyor.
Bunlar arın, aralarından biri, aralarından biri şu an mafya. O zaman
Yok, ben görmedim.
Ya bilmiyorum, mafya da olabilir, S K'da gelmiş olabilir.
Hazal sen kimseyi görmedin mi?
Hayır.
Hazal'da mı deli?
Hazal emin misin görmediğine?
Ben Evet. Ama işte Hayır.
Cidden kimseyi görmedin mi? Bu arada E, deli olsa da gittiklerini görüyor yani. Şey, farklı farklı üç kişinin gittiğini görüyor. Ben öyle biliyorum böyle. Hazal aklımızda kalabilir, bilmiyorum.
Her gittiğinde her gittiğinde üç kişi mi görüyor? Birini her
Hayır şöyle yani giden birilerini görüyor. Hiç gitmedi görmüyor. Deli rolü.
Atladık sanırım.
İyi geceler. Çok şey oldu.
Enes'i başkası öldürdü. <laughs> Enes'i biri öldürdü. Ama kim? Nina'yı koruyacaklar bu gece. Hmm. Niye görev yapıyorsun? Hiç gerek yok ya. Hiç gerek yok. İki S K.
Kimdi o?
No. <laughs> Sen gece olunca kork sen gece olunca korkuyor musun Barış? Barış
benim evim çok kalabalık.
Barış.
Efendim.
Korkma lan.
Derin nefes al.
Ha.
Ha,
Ay iyi, tamam.
Günah.
Günah.
Aa, Tolga ölmüş.
Aa, bir de önemli de bir rol yani.
Aa.
Aa. Aa.
Aa.
Aa.
Aa, evet. İyi yapmış, iyi yapmış.
Yani Feci'yi ilk geceden gidip Çağatay'a bombe bırakması.
<laughs> O zaman e, o konuya geri döneceğiz. İki kişi şu an.
Evet, konuya geri dönelim.
Evet.
Geri dönelim.
Ee, evet sevgili halk, ilk önce ben sorayım. İnanılmaz önemli bilgilerim var diyen var mı?
Bizim şöyle bir bilgimiz var hocam.
Buyurun. Ben ben size söz hakkı vermedim.
Evet.
Havet'e verdim.
Ben tek bir şey ben ben
Buyurun.
Tamam.
sadece bir şeyden emin olmak için tek bir şey sorabilir miyim?
Tabii tabii tabii.
Ee, çok sevgili e, Minerva, sana gece kimse geldi mi?
Yok.
Gelmedi değil mi? Teşekkür ediyorum, sağ ol.
Evet, evet.
Ben konuşabilir miyim?
Evet, evet, evet.
Ee, Pelin abla, tuzakçılık hakkında bir bilgi verir misin bana? Ne yaptın yani bugün?
Gittim bugün Minerva'nın evinin önüne tuzak kurdum. Hatta o yüzden de sordum sana kimse geldi mi diye. O da hayır dedi. Ben de böylece deli olmadığımı hatta şu anda çözüyorum. Çünkü kimse basmadı benim tuzağıma.
Bir önceki elde Çağatay'a kurdun ve Çağatay'a kurup kimseye evet.
Bir, bir önceki elde Çağatay'a kurdum. Yo yo hayır bu arada. Bir önceki el Çağatay'a kurdum. Tuzağıma basan olmadı ama benim.
Ama üç kişi aynı anda o eve gitti.
Yani basan olmadı.
Peki ben yani LoL'uma istesen claimleyebilirim abla. Ben dedektifim. Senin evini araştırdım ve hiç tuzakçı rolü yok.
Allah.
Abi bizim bir şeye bakabilir miyiz?
Ben de.
Konuya dönelim.
Evet.
Ee, Bilal'ler de konuşmak istiyordu.
Bende nasıl yok ya?
Buyurun sizlerden de söz alalım.
Biz şöyle dün e, senin şeyine inanarak seni gözlemeye geldik. Sana kimse gelmedi.
Oğlum benim kötü tuzakçı olmamız benim kötü. Arkadaşlar şu anda çok kötü bir şey var.
Normalde dedik bugün belki
Bence Erencan deli olabilir. Çünkü ben tuzakçıyım. Nasıl tuzakçı çıkmadı sende?
Erencan başkasına
Deli değilim bu arada.
Erencan,
baktıysa öyle garantileyebiliriz ya.
Yep.
evet.
Ben bak Tolga'ya da baktım. Tolga'nınki doğru çıktı.
Bilmiyorum, ben tuzakçıyım.
Ee, ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Pelin abla eğer masumsa Bilal şu an Bilal'ler şu an kesinlikle mafya oluyor.
Bence İlker kime bak?
Çünkü üç kişi gitti.
Bir dakika, bir dakika.
Mafya öldürmüş.
bir dakika Ebele senden önce konuşabilir
Ee,
Ama bir dakika.
miyim? İkimiz aynı anda savunabiliriz.
ama bu böyle efendim.
Şimdi Nacım, ilk gece Çağatay'a giden üç kişiden aralarında sen de varsın.
Hı hı. Tamam.
Ben sana güvenmiyorum mesela o zaman. Çünkü ben de seni dün izlemeye geldim.
Bana
Evine kimse gelmedi. Evine biri gelmediği için şüpheli durumdasın şu anda.
Evine
Allah.
yani kimse gelmedi sana.
Normalde normalde katillerin e, gelip seni öldürmesi lazımdı. Infoları yaptığına rağmen.
Aa, böyle bir şey mi var?
Abi öyle bir şey yok değil yani. Şu anda Erencan e, Pelin ablayı suç atıyor. Sen direkt bu konu üzerinden bizim konumuzu konuşmamaya çalışıyorsun. Yani e, Lala değil, şey e, Hazal yalan söylüyor. E, burada sen de ben kalıyoruz gözetleyen. Pelin abla da geldi. Pelin abla tuzak attığını söylüyor. Dün de Lale'ye giden olmadı.
Arkadaşlar yüzde yüz Erencan yüzde yüz deli. Size o kadar diyorum.
Ama bu arada yani
Ben gelenlere
Erencan İlker kime gitmiştin bu
Çünkü ben de deli
söyledim.
arada?
Siz de
olduğumda şey için
evet, evet Tolga'ya gittim.
onayladınız.
söylüyorum bunu.
Tolga'nın doğru çıktı.
İlker Tolga'ya nasıl gidiyor?
Tamam okey. Ben deli olduğumda bu arada ben deli olduğumda e, benim de her zaman öyle oluyor.
İlker
Yani ben de gidiyorum bakıyorum. İlki doğru çıkıyor, sonrası çıkmıyor genelde. Bence sen delisin. Teşekkürler. Tekrar
Ve beni beni nasıl da aa beş saniye
Pelin abla beni öyle boş yere astırmıştı mesela.
Evet
kaldı.
Aa,
Arkadaşlar ben bilgilerimi
hatta doğru.
isterseniz siz ben Pelin ablaya veriyorum ama
söyledim ve doğru
diyoruz.
çünkü
Alo.
dediniz ve şu an gerçekten harika. Evet.
evet.
<laughs> Bu hakkın görevi ne ya? Ne bu hak? Hmm. Ne istiyorsunuz ya? Her seferinde fikir değiştiriyorlar. Delireceğim. Hakkı almak lazım. Hakkı çok konuşuyor çünkü. Bir daha benimle öyle konuşmayacaksın. Hakkı'nın evinin önüne tuzak kuracağım. Çıkmışızdır ya Gazi Magus. Çıkmışızdır, doğrudur vallahi, çıkarız.
S K nerede? Şu an ben onu düşünüyorum. Çünkü Enes'i başkası öldürdü. Aa.
Evet. Şu saatten sonra lütfen beni dinleyebilir misiniz ya lütfen?
Abi çok önemli infomuz var.
Ben dedim ama size.
Çok önemli infomuz var bu arada.
Bilerek aldılar onu.
E, hiç umurumda değil. Bekle, bekle.
Çok, bir dakika.
Umurumda değil bir şey yok.
E, buranın bir saniye, buranın e, muhtarı ben değil miyim?
Aa!
Niye sürekli ben susturuluyorum?
Tamam da bizim de söz hakkı almamız lazım. Okey.
E, iyi de ben konuşacağım.
Tamam bekleyin.
Bekleyin bir. Minerva'ya dün gittim.
Çünkü bizi suçlayacaksın.
Bir susar mısın? Bir susar mısın? Dün ben Minerva'yı izledim. Oraya gittiniz ve öldürdün.
Evet biz de oraya gitmiştik.
Gördüm.
Bak bak.
E, lütfen beni dinler misiniz artık? Bilal'leri asabilir miyiz?
Evet.
Lütfen.
Ee, konuşabilir miyiz?
Ben biz bir
Biz, biz bir dakika.
Tabii buyurun, buyurun, buyurun.
dakika oy kullanmadan
Aa,
Bir
biz konuşabilir miyiz?
lütfen, lütfen.
dakika, dün gece bir sen bir şey sorayım. Dün gece kaç kişi e, Minerva'nın evine gitti? Teşekkürler.
Ben gittim.
Ben gittim gözlemeye. Nina'yı gördüm.
Ben de gözlemeye gittim.
Ne?
Ve çünkü biz o yüzden hemen konuşmaya başladık.
Pardon Nina Hanım.
Çünkü bak ben geçen gece Nina'yı bak.
<laughs> Barış ne dedi onu anlamadım. Barış Bey buyurun.
Şimdi,
Pardon Nina Hanım. Excuse me.
Buyurun.
Siz gittiniz ve ondan sonra sanırım öldü. Bu oyun böyle oynanıyor değil mi?
Ee, Bilal'ler de gitti işte. Aa, kafayı Lütfen beni asar mısınız?
şimdi bir şey diyebilir miyim muhtarım? Muhtarım.
Ben bu köyün bir şeyle
Muhtarım konuşabilir miyiz?
Konuşabilir miyiz?
katlanamıyorum.
Biz oyunun başında zaten hani gözlemiştik. Ee, Çağatay'da seni görmüştük. Ondan sonraki gecede seni geldik gözledik.
Hı hı.
Hani dedik ki eğer Nina temizse katiller dedik onu öldürmeye gelirler.
Aynen kardeşim. Sensin kardeşim. Aynen kardeşim.
Bu arada sıçtığını
Kardeşim
Gözcü olduğunu
galiba çok sevgili
sensin.
bildiğimiz için.
Barış Zorba, çok
Aynen.
Ondan sonra biz sana geldik kimse gelmedi.
sevgili YouTube, haberiniz olsun. <laughs>
Evet.
Bu
Can boy böyle.
Bilal sakin ol.
gece de Lale'ye gittim. Ne tesadüf ki siz sen de geldin.
Tamam kardeşim.
Bilal sakin ol öncelikle. Seni her türlü duyabiliyoruz.
Bilişim de yok bu arada kardeşim. Aynen oyları bana versenize lütfen ya.
Ee, Nina konuşabilir miyim süre bitmeden?
E, zaten ben asıldım ki. Hadi bay bay.
Oo, ne yapıyorsunuz abi?
Hadi, hadi bu köy e, dışkısında boğulsun.
Ah be abi.
Aa,
Ah.
Abi bir şey söyleyeceğim. Dolayısıyla ben de kaybettim.
<laughs>
Ama olsun. İyi gece.
İyi gece baby.
Bir şey diyeceğim. Barış'ı gece kesmesenize. Barış yarın asın.
Ya beni lütfen.
<laughs>
Ben size oy veririm. Yeto.
Sen niye şak diye Nino'ya oy verdin?
Çok zevkliydi.
Öleceğim şimdi. <laughs> Gel gel, Hakkı'nın evinde parti var, dışarı çıkmama görevin varsa gel.
Ay ama bana gelmeyecektiniz ama ya.
Gelmedim ki.
Hakkı.
Ben gelmedim.
Ay.
Sana gelmediler zaten.
Ha, ne oldu?
Ha.
Hakkı sen mi gittin öldürdün lan?
Hakkı sen nesin ki?
S K.
Ya ben yaşayan biri değilim. Boş verin beni.
Bir tane daha mı?
Aa yok lan şey o.
Günah.
<laughs> Günah.
S K değil tamam.
Barış.
Efendim aşko.
<laughs>
Barış.
Barış aşkım.
Aa inanamıyorum. Tövbe Station'dan gelecek başımıza. Ay neyse. <chuckles>
Barış aşkı katilinden bir dilek dilemek hakkın olsa ne dilerdi? Son hakkın.
Ee, yediğim en büyük darbe keşke senin gibi bir katilden olsaydı.
Ay ama.
As abi beni as.
Hayır,
Barış senin rolün ne?
Aşkım ben kimim? Ben dedektifim. İki gündür, üç gündür sizlere geliyorum gidiyorum falan. Baktım siz hainsiniz. Siz hainsiniz.
Niye söylemedin?
Niye kimseye söylemedin?
Aşkım niye
Hakkı sen de konuşma.
Aşkım niye söyleyeyim?
Dedikodu sevmiyor.
Dedektiflerin işi bu değil mi?
Dedikodu sevmediği için kimseye söylememiş.
Barış, bana attım ben sana. Ay,
Aşkım hayır, dedektiflerin işi zaten suçluyu şey göstermek değil mi?
<laughs> Sen
Gerçek hayatta.
Avukat onlar, avukat onlar.
Sen geldin günlerce bize baktın, bir de kötü olduğumuzu anlama, bizi kesme gel, bizi ispiklemedin mi?
Hayır aşkım, ispiklemedim.
İşte gerçek bir adalet savaşçısı, o yüzden oyumu Barış'tan yana kullanıyorum.
Ya. Ya mesleki deformasyon.
Ah be Barış.
Neyse geçmiş olsun artık.
Sen de birine ver oyunu.
Barış bir şey söyleyeceğim.
Ben veriyorum sana.
Barış.
Efendim aşkım.
Ah be abi.
Bana mı verdin?
Oyunu işte böyle oynayın ya.
Evet.
Nina özür dilerim.
Ya sus konuşma, hepinize küsüm ben.
Nina. Sen niye gidip Lale'yi kesiyorsun?
Bir de bir de deli de değilmiş.
He, ayıp değil mi?
Bir de ya harbiden ya niye Lale'yi kestik ki? Ben sonrasında pu yaptım
<laughs> Erencan
Yani ne güzel
yani.
Ya ben ben niye
üç üç oy eşitlemesi
Ya Lale
deliyim ya?
olacaktı. Sonra beni keserdiniz.
hiç konuşmuyorsun ya. Hiç konuşmuyorsun ya. Ben seni ispikçi zannettim o yüzden.
Herkesi buldum.
Dedim bu sonunda gene...
Ben herkesi buldum ve kimse beni dinlemedi. Çok mutsuzum.
Ya sen sonra en büyük olay nerede koptu biliyor musun? Ben, Hakkı, sen, Barış ve Bilal'ler kaldık. <laughs> Sorun oradaydı aslında.
Ben hiç mikrofonumu bile açmadım.
Niye açmadın ki?
Ya Hak
Konuş işte.
Ben oyumu şeye verdim.
Aşkım ben şimdi deliyim falan desem yemezdiniz siz.
Bilal'e.
Siz biliyorsunuz beni.
Hayır Hakkı sen dedektifmişsin, hiçbir şey yapmamışsın.
Yo yaptım ama yaptığım kişiler hep masum çıktı.
Nereden biliyorsun bunu? Bir kötü rol bir de iyi rol göstermiyor mu?
Yo şey ne neutral da gösterebiliyor.
He, durun YouTube kapatıp geliyorum.
Ben bugün biraz Çağatay gibi oldum.
Siz o sırada kavga edin birbirinizle. Ben hemen YouTube kapatıp geliyorum. Çok sevgili YouTube, sizlerle buraya kadar gelmiş olalım efendim. Şimdi biz bu ekiple beraber efendim Çatay'ımla, Havhet'imle, Minerva'mla, Loret'imle, Niyaçko'mla, Tolga Şener'imle, Bilal'imle, Enes'imle, Hakkım'la ve çok sevgili Barış Zorba'yla bir de biricik Twitch chatimle e, yayına devam edeceğiz. Sizleri çok çok öpüyoruz. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Bye bye.